Oo maşallah.
Ha. Şöyle bir alayım.
Maşallah.
Foto kaybolma foto.
Çektin, çektin mi?
Sen de çektim çektim.
Çektin mi?
Şimdi
Foto
Benim kadar
Ha?
kaybolma foto.
Bülent, Bülent abi alıyorum şimdi.
benimki kadar değil ama. Ha, idare eder.
Ve en iyisi benimkisi lan.
Bülent abi senin kafa da dönüyor mu?
E, idare eder.
Manyak mısın? Ha?
İdare eder.
Nerede hani görüyor, görünüyor mu?
Benimkinin yavrusu bu.
Görünüyor mu hani?
He. Görün.
Bas tekten şöyle hadi bas.
Yok şey, videoya aldım onu.
Vallahi mı?
He.
Yalancı.
Hani hoş geliyor gibi.
Tamam.
Nerede?
Oh.
Ha.
Tamam abi ben yatıyorum.
Hadi ya bir akşam
Bütün balıkları size bırakıyorum tamam.
Ben dedim sen uyandıysan biz atlayalım diye.
Yapma be Saran o kadar değil ya.
Ben sana söyledim, al başına gel. Boncuk geldi.
Oh. Hadi hadi hadi.
Ağırlaştı be.
Hadi.
Olta aldık galiba bir de yoldan.
Evet, birinin oltayı da aldık. Balık da var galiba.
Olta da aldık.
Ah, geldi
Geliyor mu Bülent abi?
Hadi abi.
geldi geldi.
Oo.
Hoppa dur be, çek çek.
Vay maşallah be. Şunun antenini kes de benimki olduğu belli olsun. Al al. At.
Benimkini de çek.